Kpop hayranlarını kızdıracak bir gelişme de Çin'de yaşandı. Çin'in en popüler sosyal medya platformu olan ve 500 milyondan fazla kullanıcısı bulunan Weibo'da 22 K-pop hesabı askıya alındı. Çin'de yaşanan bu gelişme aslında yalnızca K-pop'a karşı bir tutumun sonucu değil. Çin hükümeti geçtiğimiz günlerde oldukça mantık dışı bir kararla, feminen görünümlü erkeklerin televizyonlarda görünmesi için hükümeti bu kararı, daha sağlıklı bir toplum oluşturmak ve ülke imajını düzeltmek için uygulamaya koyduğunu söylerken kararın bir ucu da K-pop'a dokundu. Weibo, 22 K-pop hayran sayfasını, mantık dışı yıldız peşinde koşma davranışı, yasa dışı bağış toplama ve topluluk kurallarını ihlal etme gerekçeleriyle askıya aldı. Askıya alınan hesaplar arasında BTS, Blackpink gibi popüler K-pop gruplarının hayran sayfaları yer alıyor. BTS hayran sayfalarının hesapları 60 gün süreyle askıya alınırken Blackpink hayran sayfaları için ise bu süre 30 gün olarak açıklandı. Weibo konuya ilişkin yapılan açıklamasında, böylesine mantıksız bir yıldız peşinde koşma davranışına kesinlikle karşı olduklarını ve bununla ciddi şekilde ilgileneceklerini ifade etti.